Sevgili terazi burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda 13-19 Haziran haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor? Bir dolunayımız var 14 Haziran'da. Nasıl etki alacaksınız? Hepsini anlatıyor olacağım. Videoyu beğenmeyi, ayrıca kanalımıza abone olmadan izleyen arkadaşlar çoğunlukla desteklerinizi bekliyorum. Burada gerçekten ciddi bir emek var. Sevgiler. Evet sevgili teraziler, 13 Haziran'da Merkür İkizler Burcu'na geçiş yapıyor. 9. eviniz etki alıyor. İletişiminiz oldukça aktif ve yoğun olacak. Birçok kişiyle etkileşim içinde olacaksınız. Eğitimle ilgili konuları olan teraziler, zihniniz bu konuyla ilgili hızlı çalışacak. Sınavlar, akademik kariyer, buralarda fazlasıyla aktif olacaksınız. Uluslararası ticari faaliyetler yürüten teraziler, yurt dışı ile ilgili konular gündeminize gelebilir. Eğitim almak ya da gezi amaçlı da seyahatler gerçekleştirebilirsiniz. Hukuki konular, mahkemeler, davalar varsa buralardan bazı haberler alabilirsiniz. Dijital mecralara yönelebilir, buralardan bir takım gelirler elde edebilirsiniz. 14 Haziran'da Türkiye saatine göre 14.51'de 23 derece Yay burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Üçüncü eviniz etki alıyor. Kardeşler, yakın çevre ile ilgili ortak gündemler, seyahatler gerçekleştirebilirsiniz. Bazı teraziler kurslara katılabilir, sertifikalar alabilir, eğitim almak istediğiniz alanlara yönelebilirsiniz. Araç alım satım konuları ya da aracınızın bakım, tamir, onarımı gibi konular gündeminizde olabilir. Ortaklı konular, işbirlikleri içinde olma, sözleşmeler, anlaşmalar adına da güçlü etkilerle destekleniyor olacaksınız. Projelere dahil olmanız için sizlere bazı teklif veya fırsatlar da gelebilir. Eşinizle de bazı ortak işler, projeler yapabilir. Bununla ilgili bazı kararlar alabilirsiniz. Ev alım satım konuları gündeme gelebilir. Ortaklı işlerle ilgili büyüme ve başarılı olma, bazı fırsatların karşınıza çıkması adına da şanslı etkiler aktif olacak. Bazı teraziler evlilik kararı alabilir, yeni bir yuva kurma telaşında olabilirler.
15 Haziran'da Mars-Şiron kavuşum mevcut. 7. eviniz etki alıyor. Yaralanmalara, kazalara açık olunabilecek süreçler, dikkatli olmanızda fayda var. Aynı zamanda ani kararlar alma eğiliminde olabilir ve aldığınız kararlar sizleri yanılgıya düşürebilir. Karar alırken sakin olarak ilerlemenizde fayda olacaktır. Kendinizi biraz inzivaya çekmek isteyebilir, olaylara çok dahil olmak istemeyebilirsiniz. 16 Haziran'da Güneş ve Neptün karesi mevcut. Sağlığınızla ilgili hassasiyetler yaşanabilir. Sağlığınıza özenli olmanızda fayda var. Bazı kişilerin gerçek yüzlerini görebilir, düşündüğünüz gibi biri olmadığını anlayabilirsiniz. 19 Haziran'da Venüs-Satürn karesi mevcut. Aşk hayatınızla ilgili konular, çocuklarınızla ilgili konularda bazı sorunlar yaşanabilir. Samimi gelmeyen ilişkiler, soğuk rüzgarların esmesi, sevilmediğinizi düşünebilir, karşınızdaki kişilere sevginizi göstermekte bazı zorluklar yaşayabilirsiniz. Nafaka, miras, tazminat konularınız varsa buralarda bazı aksaklıklar da yaşanabilir. Haftanın etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili teraziler.